Altılının kral ve kraliçesi. Altılı ganyan yorumlarına geçmeden önce yarış severlerimize şu soruyu soruyoruz. Nasıl bir video yayınlayalım? Günlük birinci ve ikinci altılıya dahil üç ya da dört bankomu paylaşalım sadece. Ya da kırk sekiz T L'lik altını kuponu paylaşalım bir bankolu. Ya da her koşuya iki safkan mı paylaşalım? Her koşuya iki safkan paylaştığımız zaman e, altılını hesapladığımız zaman otuz iki T L oluyor. E, YouTube topluluk anketinize katılmanızı bekliyorum. E, çünkü e, anketin sonucuna göre ya üç ya da dört banko paylaşacağız günlük. Ya kırk sekiz T L'lik altılı kuponu paylaşacağız bir bankolu. Ya da her koşuya iki safkan paylaşacağız. E, sıralı ikili yapabilirsiniz, çift oynayabilirsiniz. E, altılı zaten otuz iki T L'ye geliyor. İki safkan paylaştığımız zaman YouTube topluluk anketine katılmanızı bekliyoruz. Birinci koşu. dört nolu Ateş Ayaz Müslüm Çelik'le start alacak. Devamlı start sorunundan dolayı bir türlü gerçek gücünü gösteremiyor bu safkan. Çok uygun kilosuyla start alacak. İdman pistine dereceli işler yapıyor bu safkan. sekiz yüz metreyi elli altı nokta iki ve dört yüz metre yirmi sekiz rahat işinde üst sıraları zorlayacağını gösterdi dört nolu Ateş Ayaz Müslüm Çelik'le. Yine birinci koşu iki nolu Lordum Gökhan Kocakaya ile start alacak. E, bu safkanın ben kalitesine inanıyorum ama dört gün önce de start aldı. E, kısa vade altı yarışta start almıştı. Kalbimdesin kazanmıştı. O gün zaten dört gün önce Kalbimdesin isimli safkanı banko vermiştim. E, eğer bu safkan sık koşmaktan etkilenmezse e, süper pilotu Gökhan Kocakaya ile kesinlikle koşuya aldığını koyacaktır. İki nolu Lordum Gökhan Kocakaya. İkinci koşu. Bir nolu Hosseda İsmail Yıldırım'la start alacak. Çok uygun grupta start olacak olan bu safkan artık kazanma zamanı geldi. İdman pistinde de bu koşu özel olarak hazırlanıyor. Koşacak beş safkan içinde idman pistinde en iyi galobu bu safkan yaptı. bin metreyi bir nokta on nokta altı ve dört yüz metreyi yirmi sekiz nokta iki işinde sağlıklı ve pırıl pırıl görünüyordu. Bugün grup çok uygun. Bir nolu Hosseda koşuya aldığını koyacaktır. İkinci koşu.
İki nolu Demir Yumak F S M Sansal'la start alacak. E, bu safkan Ankara'nın en başarılı aprantisiyle start alacak. Zaten bu yarış apranti yarışı. E, mesafeye baktığımız zaman da e, bugün tam pist ve mesafesi koşacak. E, iki nolu Demir Yumak için de grup inanılmaz uygun. E, zaten bu grupta da kazanamazsa başka bir grupta kazanma şansı yok. Çünkü en düşük grupta koşuyor şartlı üç, şartlı dört yarışlarda. Üçüncü koşu. İki nolu Sandende Müslüm Çelik'le start alacak bu safkan. Her geçen gün üstüne koyan bu safkan formunun zirvesinde, son yarışında grubun en arkasındaydı. Viraj dönüldükten sonra bariyer dibine girdi ve buradan etkili bir sprint yaptı. O yarışı izliyorsunuz zaten. Müslüm Çelik'te de et tırnak gibiler. E, hayatında zaten bütün yarışları Müslüm Çelik'le start aldı. İki nolu Sandende bariyer dibinden etkili sprintiyle Müslüm Çelik'le spikere kesinlikle adından söz ettirecektir. Üçüncü koşu. Üç nolu Livzara Özcan Yıldırım'la start alacak. Süratli Safkan'ın son kısa vade altı yarışını kesti. Ölçü almayın. Bugün çok uygun grupta start alacak. Bu safkan start verildikten sonra koşunun liderliğini alacak ve bitirmeye çalışacak. Ankara kumunda bu safkan iki kez start aldı kumda ve iki defa ikincilik yaptı. Ankara kum pistini de bu safkan yakından tanıyor. üç nolu Livzara Özcan Yıldırım'la çıktığı gibi kazanacaktır yarış severlerimiz. Dördüncü koşu. dokuz nolu Tesora Müslüm Çelik'le start alacak. Son yarışında İstanbul'da bin dört yüz metre çimde dördüncü olduğu yarışta faul yedi. E, iki atın arasına sıkıştı ve buna rağmen bana göre güzel koştu. Bugün çok farklı koşacaktır. İdman pistinde de bu safkan kusursuz görünüyor. sekiz yüz metre kırk dokuz nokta iki ve dört yüz metre yirmi dört nokta sekiz işinde koşuya kesinlikle bu safkan yeşil ışık yaktı. dokuz nolu Tesora. Dördüncü koşu. dört nolu Shield Maiden Ayhan Kurşun'a start alacak. Bu safkanın son iki yarışını kesti. Ölçü almayın, görmeyin bu safkanı. Bugün grup çok uygun. Ee, öğrendiğim kadarıyla atın ilgilileri bu safkanı bu koşu için özel olarak hazırlıyor. İdman pistinde de bu safkan arka arkaya beş tane dereceli galop yaparak hazırlandı. dört nolu Shield Maiden Ayhan Kurşun'la Ankara'da ve sevdiği çim pistte kesinlikle koşuya ağırlığını koyacaktır yarış severlerimiz.
Beşinci koşu. üç nolu Varda Vela Akın Sözen'le start alacak. Bu safkanın Bursa çimindeki son yarışını kesine ölçü almayın. Ankara pistini bu safkan çok sever. Son Bursa pistinde start aldığı yarış öncesinde üç defa Ankara çiminde yarış gördü ve üst üste üç tane üçüncülük yaptı. Bunlardan biri de Akın Sözen'di. Akın Sözen de bu safkanı yakından tanıyor. üç nolu Verde Vela Akın Sözen'le kesinlikle üst sıraları zorlayacaktır. Beşinci koşu. beş nolu Dallas Gör Müslüm Çelik'le start alacak. E, bu safkan artık geliyorum sinyali veriyor. Son yarışındaki altıncılığını ben beğendim. İzledim yarışını da. E, özellikle idman pistine baktım bu safkanın e, neler yaptığını gördüm. Ve bu koşuya arka arkaya beş tane dereceli galop yaparak hazırlandı. E, bu safkanda iç kulvar avantajı var. Birinci kulvardan çıkıyor. E, Müslüm Çelik de Ankara'da en çok yarış kazanan jokeylerden bir tanesi. Çünkü çok zor bir yarış. beş nolu Dallas Gör. Altıncı koşu. iki nolu Alt The Hero M S Çelik'le start alacak. Bu safkan adeta sınıf değiştirdi. Görüntü olarak da çok gösterişli bir safkan. İdman pistinde son golomunda derece yaptı. bin metreyi bir nokta sıfır üç nokta sekiz ve dört yüz metre yirmi beş nokta yedi rahat işinde bütün dikkatleri çekti. iki nolu Alt The Hero M S Çelik'te kesinlikle koşuya ağırlığını koyacaktır. E, bu safkanı kesinlikle yarış severlerimiz atlamasın diyorum. iki nolu Alt The Hero. Altıncı koşu. Altınoğlu Secret Image Ayhan Kurşun'a start alacak. Bu safkan bugün azatlı yarışta koşuya tempo verecek. E, son viraja kadar da önde gelecek. Virajı iki üç boy önde dönerse bu safkan kesinlikle yakalanmayacağını düşünüyorum. Bunu da başarabilecek kalitesine olduğuna inanıyorum. Altınoğlu Secret Image Ayhan Kurşun'la koşuyu çıktığı gibi bitirecektir yarışseverlerimiz. Bu safkanı yer olan kesine yazsın. Yedinci koşu. Dört nolu Çelik Kalkan Gökhan Kocakaya ile start alacak. Bu safkan uzun mesafelerde her zaman adından söz ettirmiştir bir safkan. Biraz tabii ki yaşı ilerledi ama gruba baktığımız zaman da grup çok uygun. Ya bugün ben kazanacağına inanıyorum. dört nolu Çelik Kalkan Gökhan Kocakaya ile kesinlikle koşuya ağırlığını koyacaktır. E, benim birinci safkanım, üst sıraları zorlayacak bu safkan.
Yedinci koşu. Bir nolu Cihan'a Bedel Özcan Yıldırım'la start alıyor. Son yarışında bariyer dibinden etkili sprint ile kazanmıştı. E, ondan önceki yarışta da açık grup bir yarışta jenerasyonun en iyi kumcu safkanlarıyla koştu. Burada başarısı başarılı olamadı. Ondan önceki yarışında da yine bariyer dibinden etkili sprint ile kazanmıştı. Grubun en arkasındaydı. Bugün gruba baktığımız zaman grup çok uygun. Yine e, bariyer dibinden etkili sprint ile koşuyu lehine çevirmeye çalışacaktır. Bir nolu Cihan'a Bedel. Sekizinci koşu. Bir nolu Şars Club F S M Sansal'la start alacak. Son açık e, grup üç yarışını da mükemmel koşup üçüncü oldu. E, bu safkan aprantisiyle de et tırnak gibi. F S M Sansal'la start aldı. Son iki yarışını beraber kazandılar. Bugün e, bana göre el oynatmadan bile kazanabileceğine inanıyorum bu safkan. O kadar kaliteli bir safkan. Bir nolu Sharp Class M S Mans M Sansal'la koşuya ağırlığını koyacaktır. Sekizinci koşu. dört nolu King Batur Gökhan Kocakay'la start alacak. Ee, bu safkan uzun aradan sonra iki yarış gördü ve son yarışını çok rahat kazandı. Bugün e, gruba baktığımız zaman grup çok uygun. E, iki nolu Brenda Brenda e, koşunun liderini alacak. Bu safkan da ikincilikte takip edecek. E, viraj dönüldükten sonra temposunu arttırıp iki üç boy yeterli avans aldığı zaman da koşuyu bitireceğini düşünüyorum. dört nolu King Batur. Dokuzuncu koşu. iki nolu Anatur Banger Ayhan koşuna start alacak. Her geçen gün üstüne koyuyor. Son iki yarışında ikincilik yaptı bu safkan. Bu safkan viraj dönüldükten sonra bariyer dibine girecek. Buradan etkili sprint ile koşuyu lehine çevireceğini düşünüyorum. Ee, Ayhan Kurşun'da e, son yarışında start almıştı bu safkanla. İki nolu Anator Banger Ayhan Kurşun'la kesinlikle üst sıraları zorlayacaktır. Dokuzuncu koşu. sekiz nolu Royal Hero Gökhan Kocakaya ile start alıyor. E, bu safkanın ben son ikinciliğini gerçekten çok beğendim. Etkili koştu. Zaten son yarışını da Gökhan Kocakaya ile start almıştı. İdman pistinde de bu koşuya arka arkaya beş tane dereceli galop yaparak hazırlandı. bin metreyi bir nokta sıfır dört nokta sekiz işinde bütün dikkatleri üzerine çekti. sekiz nolu Royal Hero spikere adından söz ettirecektir.